Yorumlama analiz bölümünde ilk soruya baktığımızda deney düzeninin uygun ortamındaki koşullara sahip bir kutuya E. coli bakterileri ekilip bir süre bekletilmiş. Başlangıçta bölünerek hızla çoğalan bakterilerin bir süre sonra üremenin durduğu gözlenmiş. Bu sonucun gözlenmesini etkileyen faktörler neler olabilir diye sorulmuş. Şimdi buraya baktığımızda kapalı ortam, uygun ortam koşulları var ama e, yeterli besin yoksa besin miktarı sebebiyle bir süre sonra durmuş olabilir. Ortamın sıcaklığı sebebiyle e, üreme durmuş olabilir. Bunun yanı sıra pH üremeyi etkilemiş olabilir. E, pek çok dediğim gibi buna e, sebep faktör sıralayabiliriz. Oluşan atıklar etkilemiş olabilir. Metabolizma sonucu oluşan atıklar e, bakterilerin üremesini durdurmuş olabilir gibi etkileyen çevresel faktörleri burada sayabiliriz. İkinci soruda arılarda görülen partenogenezle üremede bir erkek arının oluşturacağı tüm spermlerin kalıtsal e, bilgilerini yorumlayınız demiş. Burada önemli nokta şu: erkek arıdan sperm oluşturulması olayı sırasında unutmamamız gereken erkek arılar N kromozomludur, spermler de N kromozomludur. Bu işlem mitoz bölünme ile gerçekleşir. Dolayısıyla e, genetik açıdan birbirinin aynısı e, spermler oluşturulur mitoz bölünme ile. Genetik açıdan e, aynı olan spermler söz konusudur. B şıkkındaysa spermdeki tüm erkek arıların kalıtsal bilgilerini yorumlayınız demiş. Buradaki önemli nokta bilmemiz, hatırlamamız gereken e, döllenme olayı sonucunda e, dişi bireyler oluşmaktaydı. E, döllenme olmazsa, döllenme olayı gerçekleşmezse o zaman hatırlarsanız yumurtadan, mayoz ile oluşmuş olan yumurtadan erkek bireyler oluşmaktaydı. Neticede burada dikkat etmemiz gereken yumurta da N kromozomlu, erkek arı da N kromozomlu. Ee, burada mayozun olmuş olması. Mayoz oluştuğu için yumurtada çeşitlilik söz konusudur. Bu çeşitlilik doğal olarak erkek arılara da yansır. Bunlarda da çeşitlilik söz konusu olur. Yani erkek arılar genetik açıdan birbirinden farklıdır. Ama A şıkkında demek istediğimiz şuydu. Her erkek arı mitozla sperm oluşturduğu için oluşan spermleri genetik açıdan birbirinin aynısıdır diyebiliriz. Üçüncü soruda bölünerek eşeysiz ürediği bilinen bir bakteri türünün genetik bilgisini araştıran bir grup araştırmacı türde çeşitlilik olduğunu görmüş. Normalde eşeysiz üremede çeşitlilik olmaması gerekiyor. Ama çeşitlilik olduğunu görmüş. Neden diye sormakta. Burada çeşitliliğin sebebi genetik bilgide oluşan mutasyondur. Mutasyon dediğimiz işte pH sebebiyle, Asitlik bazlık olabilir, sıcaklık sebebiyle e, ya da işte radyasyon sebebiyle veya çeşitli kimyasallar, ultraviyole ışınlar e, gibi sebeplerle genetik yapıda oluşan kalıtsal değişikliklerdir. Bu kalıtsal değişiklikler sonraki nesillere aktarıldığı için çeşitlilik gözlenmiş olabilir. Dördüncü soruda rejenerasyon bazı canlılarda doku, bazı canlılarda organ düzeyinde gerçekleşir. Doku ve organ düzeyinde gerçekleştiren canlı örneklerini ve bu canlıların e, gelişmişlik düzeyi ilişkisini açıklayınız demiş. E, burada dikkat edeceğimiz doku düzeyinde e, rejenerasyon örneğin insanda çeşitli memelilerde görülen durumdur. E, dokuların yenilenmesi söz konusudur. Organ düzeyinde rejenerasyon daha çok e, çeşitli sürüngen omurgasız hayvanlarda görülen e, kopan kuyruğun kertenkelede olduğu gibi yenilenmesi gibi durumdur. Dolayısıyla e, buradaki önemli nokta şu, e, canlılarda gelişmişlik düzeyi e, arttıkça rejenerasyon yeteneği azalır. İnsanlarda olduğu gibi sadece doku düzeyinde e, rejenerasyon söz konusudur. Bu yüzden canlıda gelişmişlik arttıkça rejenerasyon yeteneği, kendini yenileyebilme yeteneği azalır diyebiliriz. Beşinci soruda yüksek yapılı bazı bitkilerde gözlenen vejetatif üremenin avantajları sorulmuş. Vejetatif üremede avantajlarımız, özellikle biz bunları tarım alanında kullandığımız için e, bizim için çok önemlidir. E, tarımda daha çok e, ürün elde etmek, e, dirençli özellikle hastalıklara, e, çeşitli e, çevresel koşullara dirençli e, bitkiler elde etmek, e, özellikle seçtiğimiz e, meyveleri ya da e, ürünleri elde etmek, yani yapay seçilim yapmak ihtiyacımıza göre. E, bunun yanı sıra bu meyvelerden işte e, türlerin devamlılığını sağlayarak ve besin ihtiyacını karşılayarak e, canlıların e, katkı sağlaması amaçlanmaktadır. Türlerin devamı diyebiliriz. Altıncı soruda bir öğrenci menekşeden kopardığı yaprak, e, bir yaprağı önce su içerisinde olacak şekilde e, bekletmiş, sonra köklendiğini görüp e, toprağa ekmiş. Buna göre e, yorumları yazınız denilmiş. Çiçek rengi e, aynı olmalı. Yani anne neyse anne canlı e, onunla aynı olmalı. Kromozom sayısı yine anneyle aynı olmalı. Olay sırasında sitokinez biçimi e, bitki hücresi olduğu için bizim yorumlamamız gereken burada e, orta lamel ya da ara lamel dediğimiz e, plak oluşumu ile sitokinez gerçekleşecek. E, bitki olduğundan dolayı özellikle e, buna dikkat etmemiz gerekli.
Bakterilerde gerçekleşen bölünerek üremenin temelini mitoz oluşturmaz. Bunun nedeni sorulmuş. Çünkü e, bakterilerde iğ ipliği oluşmaz. İğ iplikleri oluşmadığı için, e, çünkü mitoz bölünmenin temelinde iğ ipliklerinin oluşup kromozomların taşınması gerekiyor. İğ iplikleri oluşmadığı için e, bu tam bir mitoz sayılmaz. Bu sebepten temeli mitoza dayanmaz denilir. sekizinci bölünmede sporla üreyen tohumsuz bitkilerin üremeleri sırasında oluşturdukları sporların özelliklerini yorumlayarak e, bitki türlerinin hayatta kalmasını kolaylaştıracak ne gibi adaptasyonları vardır yazınız demiş. E, sporla ilgili en önemli nokta e, zor çevre şartlarına, olumsuz çevre koşullarına e, dirençli olmasıdır. Olumsuz çevreye dirençli diyelim, zor şartlara, soğuğa, yüksek sıcaklığa gibi zor şartlara dirençli olmasıdır. E, ne gibi adaptasyonlar söz konusudur diye sorulmuş. Özellikle buradaki en önemli adaptasyon çok sayıda e, şey üretilmesi, spor üretilmesi, e, bunun yanı sıra hızlı e, yayılması sporların çevreye, e, özellikle e, tohumsuz bitkilere sağladığı adaptasyonlar olmuş olur. Son olarak deniz yıldızının üremesi ve çileğin sürüncü gövdesine yeni çiçeklerin oluşması sırasında gerçekleşen olaylardan üç tane ortak, yani rejenerasyona ve vejetatif üremede üç ortak olay sorulmuş. Bunlardan birincisi D N A işlemesi diyebiliriz mesela başlangıçta. İnter, interfaz evresinin gerçekleşmesi, üç ile mitoza dayalı, ikisi de mitoza dayalı olay olduğundan dolayı. Bunun yanı sıra e, mitoz bölünmenin tüm evrelerinde olup biten olayları bunun için örneklendirmemiz mümkün. Örneğin e, ne diyelim, e, metafazda örnek mesela kromozomlar e, ekvatora dizilir. Metafaz evresinin görülmesi yani. E, başka e, yine e, kromatitler, kardeş kromatitler zıt kutuplara gider örneğin anafaz evresinde. Kardeş kromatit ayrılması diyelim. Bunların hepsi mitoz ve interfazda gerçekleşen bu üç olayda kalıtsal çeşitlilik olmaması gibi örnekler verilerek sıralanabilir.